Merhaba arkadaşlar, ben Murat Can. Bugün size Minecraft videomda e, e, şey rehberimin ikinci bölümündeyim. Yine Berkan'layız. Bak Berkan, toprak buldum.
Ben de buldum. Havan kimi? Gün ağarınca.
Kılıç aldın mı yanına?
Hı hı. kırk dokuz tane var.
Arkadaş ben çakmak taşına rastladım ya.
Çakıl mı?
Ha. Çaktık.
Gün ağarınca boynum bükülür.
Evet arkadaşlar, F üçe basarsanız e, koordinatlar, yani nerede olduğunuzu görürsünüz.
Aynen.
Mesela ben e, katımı göstereyim. Kat altmış dördüncü kattayım. Geriye bakarsanız görürsünüz.
Boynum tutulmuş. Ha, boynum tutulmuş. Daha elli dörtteyim la.
Daha yeni altmışa geçiyorum ben. Ay he. Toprak gördüm be.
Ulan ben senden bayağı öndeyim.
Kaçtasın belki?
<laughs> Selamünaleyküm. Ben kazdım ha oraları.
Tamam.
Oo Murat, iki crafting table'ımız da yok, gitmiş.
Nereye gitmiş lan?
Yok yani. Şu anda madendeyiz kanka.
Kömür buldum.
Yanında hiç crafting table yok mu? Ben de buldum kömürleri, sen kaz. Aha baba yedi. Murat, crafting table'ın yok mu? Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Bir çubuk, üç tane taş atacağım. Kazma alacağım.
Belki bana da alsana.
Tamam. İki çubuk.
Aldım. Gel.
Evet. Arkadaşlar madende bu kömür. Daha önceki bölümümüzde gördüğünüz gibi, ya bildiğiniz gibi. Direkt madenlere indik. Şimdi kazmaya devam. Arkadaşlar bu arada saat, e, saat sıfır sıfır yirmi sekiz Cuma günü. Cuma akşamı. Ya hatta artık cumartesideyiz.
Helal. Oğlum biz ne kadar konuştuk la bugün. Yeter la bugün bayağı konuştuk. Kanka biz bence Bedrock gelene kadar hiçbir mağara bulamayacağız.
Kanka ben kömüre yine rastladım.
Ben de. Ama ben kazmayayım sonuç.
Ben de ya şimdi kazmayacağım.
Benim parlaklığım yüksek olduğu için. Aa ben torç koymayı unuttum lan, videodayım ya.
Niye lan videoda kötü gözüküyor değil mi?
Evet. Murat mağara buldum. Murat biraz kaz, sen de bulacağım mağara. Murat altını kaz.
Lan dur.
<laughs> Demirler benim. Ben buldum.
Aman. Evet arkadaşlar işte mağara. Bir tane daha demir buldum, o da benim. Arkadaşlar bu demir dediğim gibi. Belki şey versene kazma.
Heh. Kan game moddan al. Dur sana da yapayım.
Kızıl taş buldum.
Iron kazmamız var mı ki?
Kanka ben üç tane iron atacağım.
Ama pişmemiş iron olmaz.
Of.
Murat gel. Gel atayım kazmayı gel. Pişmiş iron lazım Murat. Murat emerald buldum.
Ne?
Emerald buldum. Zümrüt.
Kanka ben aşağı doğru gelsene, ben oradayım ya. Yani kazmam yok da. Çıkamam.
Kanka sen gelsen ya. Ben de vallahi mağaradayım.
Geliyorum bekle o zaman.
Oğlum bir sürü maden bulduk da.
Kazma yok.
Oha Murat mavi vadi buldum. Gerçekten bana T P'lenebilirsin. T P'liyim yanıma seni.
Dur.
T P'liyim bak, T P'ledim. T P.
Geliyorum zaten. Belki versene kazmayı.
Al.
Zümrüt gördüm. Zümrüt benim kardeş.
Iron kazmam var ya, alabileceğim.
Helal.
Attım ya yere. Murat yere attım.
Alamadım.
Bak.
Ha tamam.
Oğlum burada bir sürü zümrüt var la. Dört tane zümrüt gördüm.
Belki belki züm, zümrütü taşla alabiliriz lan.
Pek sanmam.
Bir yapak öyle.
Murat Gabriel Cape Inventory turu yapsak mı lan? Hile yok diyoruz da. Murat vallahi buralarda çok maden var.
He lan zümrüt. İki tane şu an zümrüt var.
Murat bak seni bir yanıma T P'ledim bak şimdi gel. Şuraya bir ev yap. Ev yapak şuraya gel.
Koordinatını alalım buranın.
Buraya şöyle bir ev.
Evet arkadaşlar maden bölümümüz güzelleşiyor. Yavaş yavaş belki artık biraz yukarı çıkalım.
Aynen çünkü kanka böyle gitmez, biz bir sürü maden buluyoruz.
İyon yapmamız lazım.
İron.
Kanka bir tane daha zümrüt gördüm ben ya. Belki zümrütleri paylaşacağız ha.
Oğlum biz bütün madenleri paylaşmayacak mıyız? Murat tamam. Şimdi gel.
Bekle.
Şimdi.
Arkadaşlar bu e, boya, mavi boya. Belki.
Bay bay. Sen oranın koordinatını al. Hadi arkadaşlar bay bay. Bu videoda burada biter.
Evet arkadaşlar bu video da burada bitiyor. İyi günler.